Evet. Artık <laughs> sabit bir yerimize taşındık, öyle söyleyeyim. Sabit şöyle bir <clears throat> odaya taşındık. Ha, eşle birlikte burayı tuttuk. Bir senelik kontrat yaptık artık. Maalesef hani hiç aklıma gelmezdi. Bangkokluyuz diyebilirim yani artık. Kesinlikle Bangkokluyuz. Her şey yepyeni yani sıfır, hiç kullanılmamış daha. Hiç daha kimse de oturmamış bu odada. Banyomuz, işte şurada bir ne var? Çok güzel bir balkonumuz var. Çok güzel, on numara bir yer. Ee, ya depozito olayı olmasaydı burayı sadece aylık ödeyeceğimiz kira beş bin beş yüz baht arkadaşlar. Tam Bangkok'un yani göbeğine yakınız. Ama maalesef üç tane yani iki tane depozit, bir tane de şey ödedik. O yüzden yani on altı bin beş yüzü buldu burası bize. Sırf girmemiz yani. Ama diğer aylardan sonra daha kolay olacak. Abi tuttuğumuz yerin hemen yan sokağında böyle bir kocaman ya kocaman bir alışveriş merkezi. Çok iyi oldu bu ya. Vallahi tam merkezi bir yer. Süper oldu. Bayağı da büyük ha. Acayip bir alışveriş merkezi diyebilirim. Şuna bakar mısınız ya? Birebir ya. Yemin ediyorum birebir. İnsan gibi yapmışlar yani birebir. Şuraya bakın. Burası böyle bu kat sadece böyle budacıların olduğu, böyle budayla alakalı şeyler satan bir kattayız yani, öyle söyleyeyim. Acayip yer. En üst katta da bir şeyler var ama böyle değişik. Çıkmadık yukarı. Ha, bakalım yatağa çarşaf marşaf alacağız, yastık alacağız. Çünkü onları biz kendimiz almamız gerekiyor. Bakalım. Ayrıca direkt bu üçüncü kattan böyle köprüye de gidiyormuş. Yani direkt köprüye de açılıyor burası. İşte buradan. Şu arkada hemen bizim şey, yani hemen şurası. Şunun hemen yan tarafında biz oda tuttuk. Yani oda kiraladık. Hemen yanı buranın. Burası ne diye geçiyor? Pantip Food. Food Place. Big C der. Evet. Şimdi Bangkok'un trafiğine. Ya Bangkok'u zaten biliyoruz ama yapacak bir şey yok abi. Artık buralıyız yani. Yapacak bir şey yok. Burası da başka bir alışveriş merkezi. Hemen karşıda çaprazındaymış burası da. Yani bir elli yüz metre ilerisinde. Şimdi bakalım buraya geldik ya. Bulamadık abi yastık mastık ya. Bakalım burada bulabileceğiz mi?
Burası da ooo çok can canlı bir yer. Değişik. Bayağı bir değişik bir yer. İlk katında böyle yemek yerleri falan var. Büyük ihtimal yukarılarda bizim gideceğimiz. Yani aradığımız şeyler. Bakalım ya. Burada da olmazsa var ya. Da vardır ya burada. Burası da bir beş katlı bir yer. Bu da ikinci katı. Burada da böyle parfüm marfüm ne ararsanız var da bizim aradığımız şeyler yok gene. Ya da biz göremedik ya. Ya da biz göremiyoruz abi. Bilmiyorum ama olmadı soralım ya birine. Abi on numara bir alışveriş merkezi yalnız. Çok böyle ciks bir yer. Oo, süper bir yer ya vallahi. Şey yani. Bayağı bir kal- kaliteli bir alışveriş merkezi burası bayağı. Okey okey. Four. Evet. Sorduk, en üst katta varmış ya. Pardon, dördüncü katta varmış. Bir tane kadın söyledi. Herhalde bu kattan daha bir, bir iki kat daha yukarı çıkıyor. Ama hakikaten özene bözene yapılmış bir alışveriş merkezi diyebilirim ya. Gerçekten içim gitti yani bu alışveriş merkezine. Yani bir şey. Ha okey okey. Güzel yapılmış abi. Vallahi. Yani her katında bir şeyler böyle farklı şeyler yapmışlar. Güzel. Burası da elektronik eşya, piyano, miyano böyle ork mok bir şeyler satan kitap mitap böyle bir kat. Şimdi bir kat daha çıkacağız. Büyük ihtimal evet yukarıda. Dördüncü kat. Burası üçüncü tabii. Dördüncü katta var dedi bayan. Bakalım. Bakalım. Abi çok enteresan yerler ya. Şuraya bakın. Aşırı enteresan yerlerden geçiyoruz diyebilirim yani. Bakın. O kadar güzel yapmışlar ki size anlatamam ya. Özene bözene yapılmış bir alışveriş merkezi diyebilirim arkadaşlar. Özene bözene yapılmış yani kesinlikle görüyorsunuz. Yani süper ötesi bir alışveriş merkezi. Havuz mavuz var ya bildiğiniz böyle. Şu ileride. Allah Allah. Burada yemek yeri. One or that. Okey okey. Abi süper ya. Hiç böyle zevk alacağımı bilmiyordum bir alışveriş merkezini çekerken. Samimi olarak söylüyorum. Bu alışveriş merkezini çekerken zevk alıyorum çünkü enteresan bir alışveriş merkezi diyebilirim. Çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Süper. Evet. Bir kat daha çıkacağız. Her katında bir şeyler var ya böyle farklı farklı bir de böyle ağaçlandırmalar falan böyle. Ya öyle bir farklı bir şey yapmışlar ki. If. Okey okey.
Aşağıdaymış ya. Bulduk. Ben yanlışlıkla bir kat yukarı çıktım. Şimdi aşağı ineceğim. Hiç olmazsa burayı da görelim abi. Abi süper ya. Süper ötesi yer. Burası da işte hem böyle yemek yerleri hem de böyle çocuklara park falan yapmışlar. Ama gerçekten özene bözene yapmışlar bu alışveriş merkezini diyebilirim yani. Görüyorsunuz. Bir kat daha var. Yukarıda da sinema var. Oraya da gerek yok zaten. Şu arkada da çok ilginç şeyler var ya. Abi nasıl bir alışveriş merkezi valla. Helal olsun yani burayı. Kaan. Benimki de yukarı çıkıyor benim yanıma. Ben dedim bekle geliyorum. Gerçi öyle bir şey demedim galiba. Onu da bulduk ya. Bir dünya. Bir de çok büyük. Gerçekten alışveriş merkezi bildiğiniz gibi değil. Bayağı büyük ya. Yani kafanız karışıyor. Hangi, bakın buradan da çıkıyorsunuz. Buradan da çıkıp iniyorsunuz. Arkada üç dört tane çıkma inme yeri var. T arka tarafta var. Yani on yirmi tane çıkma inme yeri var. O yüzden çok kocaman bir yer. Ve insanın da kafası karışıyor. Yani ben şahsen Hiyala. E nerede? Ya. Ha, evet, buranın içindeymiş, bakalım. Bakalım. Abi bütün dükkanı aldık. Manyak bir pahalı diyebilirim ya. Havlular mavlular burada çok pahalı abi ya. Böyle nevresim takımları, yastıklar falan aşırı pahalı. Yapacak bir şey yok. İhtiyacımız var. Bakalım. Bayağı pahalı ama. Sağ olsun ödemeyi yaptı. Evet, güzel ama kaliteli bir yer. Üç parça, üç parça eşya aldık. Ev kirasından neredeyse kafa kafaya verdik, iyi mi? dört bin beş yüz baht şunlar. Sadece işte yor, yastık takımı, ne bileyim nevresim, çaydanlık, maydanlık bir şeyler. Beh anasına. İyi ya vallahi. Yarın da buzdolabımız gelecek. Daha bu apartman yeni yapıldığı için eşyaları meşya, yani her şey yepyeni. Apartman da yeni, şey de yeni. O yüzden hani birkaç eksik var. Onlar da yarın tamamlayacaklar. Böyle bir durum. Neyse abi yoruldum, bittim ya, öldüm yani, öyle söyleyeyim size. Vallahi öldüm. Uf, banyo tertemiz abi, pırıl pırıl ne güzel ya vallahi. Temiz olacak abi böyle, tertemiz olacak böyle. Her yer pırıl pırıl parlayacak. Kim bu yakışıklı be? Uf.
Ama bu çok güzel ya. Daha böyle bir serin gibi. Abi bir acayip yerdeyim ya. Ne güzel yer ya. Tatlı şey, ne yapıyorsun sen? Merhaba, merhaba, merhaba. Fındık faresi seni, fındık faresi seni. Fındık seni, fındık. Ne tatlı şeysin lan sen. Ne tatlı şeysin lan sen. <laughs> Evet arkadaşlar, ee, uzun zamandır e, video paylaşamamıştım. Daha doğrusu çekememiştim. Ee, videonun artık sonlarına doğru çekiyorum bunu da. Ee, ben dün Kamboçya'ya geldim. Kamboçya'da e, yani mecburen geldim çünkü Tayland'da vizem bitti. O yüzden de dedim Kamboçya'ya gideyim. E, çünkü bir ay uzatmak istemedim. Kamboçya'ya geldim. İşte bir gün bir e, yaklaşık şu anki bulunduğum bölgeye bir dört kilometre ileride, yani merkezin biraz dışarısında bir tane yer tutmuştum. Güzel, sakin bir yer. E, videonun başında gördünüz zaten. Orada kaldım, orada konakladım. E, ondan sonra da işte Bangkok'tan geldikten sonra da orada kaldım. Ondan sonra da işte şimdi burada e, bir tane Booking nokta com'dan e, yer ayarladım kendime. Yani hiç böyle e, bilmiyordum e, şey olduğunu. E, bir baktım sahibi Türk. Hemen bana mesaj attı falan. Aa dedi, hoş geldin, beş gittin. E, yani işte bir şey yaptı. E, o da buraya yaklaşık bir, bir ay önce falan gelmişti. Abisi galiba otel tutmuş burada. O da şu an hani işletmeciliğini falan yapıyor otelin. Güzel yani, onunla falan tanıştım. Ee, ayrıyeten bizim burada Erol abi de burada.
Aa, merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs> Merhabalar. Nasıl, nasılsın Erol abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Burak, seni gördük daha iyi oldu.
İyisin değil mi? Daha güzel oldu değil mi?
Tabii.
Nasıl alışabildin abi sen? Yaklaşık bir, bir aydır falan buralardasın değil mi? Bir ay, bir aydır falan.
Buralardayım. Buralardayım.
Nasıl abi, alışabildin mi? Kamboçya, yani bilmiyorum, ben şöyle söyleyeyim.
Kasaba burası.
Kasaba, kasaba.
Kasaba, kasaba olarak görmek lazım.
Evet, evet. Yani ben şu hayat ucuz.
Hayat ucuz.
Tabii tabii, o konuda hemfikiriz. Ben yaklaşık buraya işte bir dört beş ay önce gelmiştim. Şimdi ikinci gelişim. Ama dediğim gibi yani ben daha önce e, gerçekten yani Kamboçya'yı bilmiyorum. Ben bir türlü ısınamadım ama şimdi Kamboçya'yı e, biraz daha böyle anlamaya başladım diyeyim ben size. Öyle söyleyeyim.
Bende de ilk bir hafta on gün o senin dediğin olaylar oldu ama ben sana şunu söyleyeyim içtenlikle, ben burayı Tayland'dan daha çok seviyorum.
Oldu değil mi? Daha çok sevdim.
Benim çünkü ben sakin, kişisel doğayı seven bir adamım.
Evet. Evet.
Havası da burasının, bak şu an esiyor püfür püfür.
Evet. Evet.
Hani Tayland'ın o bunaltıcı havası beni duman etti gerçekten.
Duman etti değil mi?
Çok e, hasta oldum Tayland'da.
Evet. Evet. Evet.
Bir hasta oldum ki sigarayı bıraktım yani. Öyle bir hasta oldum.
<laughs> Öyle bir hasta oldu. Evet arkadaşlar, duydunuz. Aslında kendisi de bakın itiraf ediyor. Yani ben burada fazla kalmamıştım. Kamboçya'ya geldiğimde biliyorsunuz yani beş gün falan kalmıştım. Sonra hemen geri Tayland'a gitmiştim.
Ama yavaş yavaş fikrim de değişti yani. Kamboçya hakkında biraz böyle bir hani fikir bilgi sahibi de oldum e, tarihiyle ilgili. O yüzden e, biraz da şeyim değişti diyebilirim yani burayla alakalı. E, tabii ki şeyler var, yani yanlış olan şeyler var ama dediğim gibi bunları görmezden geleceksiniz. Ee, ayrıyeten Erol hocamın dediği gibi yani burayı normalde ben gerçekten veya kendisi de söylüyor. İlk hafta diyor ben diyor buradan gidecektim diyor. Hiç diyor sevmedim diyor. Ama diyor kaldıkça diyor burayı anlamaya başladım, tanımaya başladım ve sevmeye başladım. Böyle de bir şey yani böyle de bir durum öyle söyleyeyim.
Evet. Çözüm üretiyorsun.
Böyle çözüm üretiyorsun değil mi?
Mesela tuktukçular sizi her on metrede bir, beş metrede bir rahatsız edecek. Ne yapacaksın?
<laughs> Motor kiralcı.
Gidip motor kiralayacaksın. Bunu böyle çözebiliyorsun yani.
<laughs> Böyle çözebiliyorsun değil mi?
Ya da tuk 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 kullanırsan.
Tuk tuk değil mi abi?
Yani o da bir dolara, iki dolara her yere götürüyor.
Her yere götürüyor değil mi?
Yani şey yönünden rahat. Evet, fakir ülke.
Evet. Fakir ülke değil mi?
Fakir ülke ama şöyle bir durum var. Burada yirmi dolara hayatını günlük yirmi dolara, otuz dolara, on dolar zaten kalacağın otele verirsin.
yirmi dolar otuz dolara çözersin değil mi? Evet. Evet.
Oteller de öyle böyle değil, güzel yani.
Güzel değil mi?
Apart tarzında.
Evet. Evet.
on dolar da yemeğine gider. Ha, çok açılırsan yirmi dolar da yersin.
Evet.
Ama Kamboçya yemekleri yenilmiyor.
yirmi dolar. Evet.
Büyük, çok büyük sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı değil mi? Evet.
Yani çok büyük sıkıntı.
Evet.
Ha, yerim diyorsanız Seven Eleven falan var.
seven Eleven var. Aynen.
Oralardan
Ama pizza falan yapıyorlar abi. Burada çok güzel yapıyorlar. Ben beğeniyorum pizzalarını. Yani o kadar değil. Hani yapıyorlar abi.
ne pizzayı güzel yapıyorlar ya kardeşim. Gel sana şurada pizza yedireyim, şurada bak hemen. Ne yapıyor?
Gerçekten evet.
Yeşil domatesi kesiyor. Koyuyor üstüne kaşar koyuyor, pizza sana. Ha, ben yiyemiyorum.
Yapma ya. Yok ben e, bir, bir tane yer keşfettim ilk geldiğimde de orada yedim hep öyle söyleyeyim sana.
Yabancıdır sahibi.
Olabilir.
Yabancılar yapıyor.
Yabancı aynen.
Kamboçlar yapamıyor pizzayı.
Aynen. Kamboçlar evet evet.
Kamboçlarda o kültür, salça malça, domates öyle bir kültür yok.
Evet. Evet. Yok değil mi?
Yani ama zaten kaşarları maşarlarının da tadı tuzu yok. Tuz bunların hayatında hiç yok anladığım kadarıyla.
otuz yok doğru söylüyorsun. Evet. Doğru söylüyorsun.
Ama yiyecek şeyler bulunur. Bulunur ama ben bulamadım.
Bulunur değil mi?
Ben biraz daha marketten alışveriş yapıyorum şimdi.
Bulunur. <laughs> Evet.
Şey, odada her şeyim var.
Evet.
Dolabım molabım.
Evet.
Yoğurt da buldum.
Evet.
Peynir de buldum.
Evet.
Domates de buldum. Zaten meyve gımla. Meyve inanılmaz şekilde meyve var. Ha, kendi ürettikleri meyveler uygun da üzüm, elma tarzı alırsan tanesi bir dolar, bir buçuk dolar ya öyle oluyor ya.
Evet. Bir dolar, bir buçuk dolar. Onlar da pahalı. Evet.
Yoksa burada tropikal meyveler, karpuz, özellikle sarı karpuz.
Evet.
Ben sevdim.
Evet.
Kırmızı karpuz yemiyorum. Sarı karpuz daha tatlı.
Evet.
Daha güzel bir şey. Ha, öyle beklentini yüksek tutmazsan.
Beklentini yüksek tutmazsan doğru.
Ama buraya öyle bir haftalığına, beş günlüğüne falan gelinmez. Burada uzun süreli kalınacak bir ülke burası.
Gelinmez. Süreli kalır. Evet. Doğru söylüyorsun.
Çünkü çok fazla böyle bir şey yok. Burada kültürünü tanımak istersen, ondan sonra işte e, kafa dinlemek istersen uygun.
Evet. Evet. Öyle.
Türkiye'den daha yirmi dolar bugün kaç para yapıyor?
Yani altı yüz yedi yüz lira para yapıyor aşağı.
altı yüz yedi yüz lira para yapıyor.
Evet.
altı yüz yedi yüz lira parayla
Hiçbir şey yapamazsın.
Türkiye'de tatil
Hiçbir şey
Yapamazsın. Ben en son en son altı yüz yedi yüz lira dört bira içip bir tane patates kızartmasına vermiştim.
Hiçbir şey yapamaz. Do- doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Yani burada yirmi liraya bira içiyorsun.
Tabii.
Vodka'nın şişesi yedi dolar, sekiz dolar, viskiden on dolar.
yedi dolar, sekiz dolar.
Bir de kampanyaya giriyor. Bir tane alana bir tane bedava falan.
Bir tane bedava, doğru, aynen.
Öyle bir durumda da oluyor.
Öyle bir durumları var, doğru.
Ha, şey yani burada yaşanır.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
İş de yapılır.
Aynen. Ya işte arkadaşlar dediğim gibi yani kendiniz de gördünüz, duydunuz. Sonuçta her şeyi şeffaf bir şekilde biz size gösteriyorum yani kanalımda. Yani herhangi bir hani böyle yalandı, dolandı. Ben zaten biliyorsunuz, benim huyumu biliyorsunuz yani. Ben kesinlikle öyle yani neyse o, hani benim anlayabildiğim e, kadarıyla, benim gö- görebildiğim kadarıyla neyse onu gösteriyorum. O yüzden hiç e, şeye gerek yok. E, buraya gelinir. Yani kesinlikle buraya gelinir. Yani hiç olmazsa e, gelip de görme şansınız var. Ayrıyeten bakalım yani e, e, işte Erol hocamın da bir şeyi var, bir planları var. Belki burada diyor otel motel yapabiliriz diyor. Belki diyor otel diyor kiralarım diyor. Kendim diyor hani geçerim başına işte veyahut hani eleman tutarım geçerim işletirim. Çünkü burada iş konusunda e, devlet yani teşvik mi diyeyim ben size? Yani bir şekilde e, size yardımcı oluyor. Bir şekilde sizin hani iş yapmanıza burada şey e, yani kesinlikle hani örnek veriyorum döner tezgahıydı, örnek veriyorum işte bir otelde bir şey, yani aklınıza gelebilecek ne tür iş varsa burada, çünkü vergi vermiyorsunuz bildiğim kadarıyla, değil mi? Vergi yok burada.
Vergi yok ya. Şuraya bir tane döner tezgahı aç kardeşim iş yani.
Vergi yok. Döner tezgahı.
Sana öyle bir şey yok.
Aynen iş, aynen. Burada kesinlikle e, vergi sistemi yok arkadaşlar. Direkt mesela e, iş elemansın yani bir, bir ustasın, bir şeysin değil mi? Bir döner ustasısın, örnek veriyorum. Gel kardeşim al buraya koy arabanı. Kimse sana neden burada döner tezgahın var, neden burada satış yapıyorsun demez. Öyle söyleyeyim. Yani böyle de bir ülke yani. Böyle de bir ülke. Yani bu şey
Şey yok. Sosyal güvence müvence öyle yanında birini çalıştırdın öyle bir şey yok yani.
hiçbir şey yok. Evet. Öyle bir şey yok. Aynen.
S G K'ya para ödedin falan yok.
Aynen.
Diyorsun gel kaç para?
Aynen.
yüz elli iki yüz dolar burada maaşlar.
Aynen. Aynen. Aynen.
Çok kalifiye elemansa İngilizcesi çok iyiyse falan üç yüz dolar, üç yüz üç yüz elli.
Evet. En fazla üç yüz dolar falan.
Ama çalışacak eleman bulamıyorlar.
Tabii.
Bunlarda da öyle bir durum varmış.
Tabii. Evet.
Burada çok kişiyle konuştum.
Evet.
Yetiştiriyorum kaçıyor diyor. İki ay çalışıyor cebine koyuyor parayı kaçıyor diyor.
Evet. Para yok gidiyor.
Öyle bir durumu var yani.
<laughs> Öyle bir durum. Evet.
Bunların da öyle bir durumu var.
Evet.
He, kendin yaparsan ama hizmet sektörü çok zayıf. Onu size söyleyeyim.
Evet. Evet.
Hizmet sektörü inanılmaz zayıf. Hani temizlik, memizlik, şu bu falan hani çok e, ben burayı ilk gün kaldım otelde.
Evet. Evet.
Dört gün ayarlamıştım.
Evet.
Ama böcekler beni bir yedi. O günden sonra ben bir de buranın iyi otellerinden biri yani.
<laughs> Evet.
Buranın iki, iki buçuk katı para vermiştim oraya.
Evet. Evet.
İkinci gün kaçtım.
Kaçtı.
İki günü bıraktım.
Oo,
Al, atladım motora, gezdim gezdim dolaştım, en temiz hangisi ise onunla pazarlık yapıp oturdum.
Hangisi?
O, o yüzden gelirseniz de ya yorumlara iyi bakın ya da gelin burada bir iki günlük bir hostel mostel kiralayın ya da otel.
Değil mi? Yorumlar aynen.
Ondan sonra yapın. Ha, kalan kalır. O ayrı bir durum ama bana gelmedi yani. Ben şey haşere sevmediğim için <laughs> o bana biraz şey geldi.
Aynen. <laughs> Evet.
Ee, olmadı. Ha, gelirsen huzurlu bir yer.
Huzurlu bir yer, evet.
Öyle tehlike mehlike diyorlar. Yok öyle bir şey yok. Gece dörtte çık yürü.
Yok değil mi? Yürü aynen.
Hiç ben hiçbir sorun yaşamadım. Ha, en büyük problem burada arkadaşlar tuktukçular yani.
Tuk-tukçular aynen.
Onlar baya baya hiç görmeyeceksin, devam edeceksin.
Aynen devam edeceğim.
Ama sinir bozucu hale geliyor. Bir kilometre yürüyorsun, yüz tane tuk-tukçu.
E tabii. Tabii tabii.
Yolun karşısından böyle
Tabii. İşte ben <clears throat> işte ben de ben de o yüzden zaten yani ben de işte o şeyden dolayı zaten biraz hani e, bura hakkında biraz olumsuz yorum yaptım. Yoksa gerçekten burası güzel bir yer yani. Kesinlikle bu ülkeyi ben kesinlikle hani şey yapamam yani.
bir deniz eksik.
Bir deniz eksik aynen.
Deniz eksik. Deniz olsa zaten uçarmış burası.
Aynen.
Siem Reap için bahsediyorum.
Siem Reap için aynen. Yoksa denizde aşağı tarafları var.
Aşağı taraflarında deniz var.
Aşağı taraflarda var yani.
Oralar çok daha ucuzmuş bu arada.
Çok daha ucuzmuş bir de değil mi? Evet.
Turist ol, turistin az olduğu yerlerde şöyle söyleyeyim sana, yetmiş seksen dolara oda tutuyorsun aylık ya.
Evet. Oda tutuyorsun aynen.
Ve lüks oda yani, her, her şey içinde olan oda tutuyorsun.
Aynen aynen. Aynen.
Ha, burada da yüz elli dolardan başlıyor fiyatları.
Aynen. yüz elli dolar falan aynen. Ee, neyse arkadaşlar bu videoyu da e, bu şekilde fazla uzatmadan kapatacağım. Ee, böyle bir durum. Ayrıyeten e, yarından itibaren yavaş yavaş videolara başlayacağım. Yani yavaş yavaş buranın farklı yerlerini e, sizlere göstermeye çalışacağım. E, normalde ben buraya açık söyleyeyim iki üç günlüğüne geldim. Hani giriş yapıp e, tekrardan Tayland'a giderim diye. Ama gidişatın durumuna göre belki de bir hafta on gün falan kalacağım gibi. Öyle söyleyeyim. Bakalım yani ne olur ne biter hep beraber göreceğiz. Herkese izlediği için teşekkürler. İyi günler.